Odunpazarı Belediyesi Evde Banyo ve Kişisel Bakım Hizmetimizde hasta, yaşlı ve engelli bireylerimizin öz bakımlarını karşılamak için banyo öncesi saç sakal kesimi, banyo sonrası da tırnak kesimi olmak üzere işlemimiz bir bütün olarak sağlanıyor. Banyo hizmetindeki kullandığımız malzeme hasta yatağı üzerinde şişme bir küvet içerisinde iki üç adet ılık hastanın yıkanabileceği sıcaklıkta taşıma su ile birlikte hastanın yıkama işlemi yatağın üzerinde kesinlikle hareket ettirilmeden, kaldırılmadan yapılıyor. Bu şekilde hastamızın hem konforu bozulmadan hem de hasta yakınımıza çok zahmet vermeden gerekli ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Gerçekten yaşayan bilir. Dışarıdan göze hitap etmeyecek şekilde görünebilir fakat işin hizmet boyutunda hastaların ve yaşlıların bize geri dönüşleri gerçekten çok olumlu ve çok manevi. Bulunmaz bir hizmet. Türkiye'mizde tüm belediyelerde, tüm şehirlerde yok. Hastalarımız bunu sık sık bizlere zaten geri dönüşlerini dile getiriyorlar. Manevi bir değer. Bu konuda başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hizmetinizden çok memnunuz. Yaklaşık iki buçuk senedir Odunpazarı Belediyesi olarak e, evde bakım hizmetinden eşim için faydalanıyoruz. Ekibiniz şefkatli, merhametli, çok cana yakın, çok güzel bir ekibiniz var. Eşimin banyosunu yaptırıyorlar, saçlarını kesiyorlar, tırnaklarını kesiyorlar. Benim tek başıma yapamayacağım her şeyi onlar bana yardımcı oluyorlar. Onlar olmasaydı ben bu işleri yapamazdım zaten. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Odunpazarı Belediyesi'nin böyle bir imkan verdiği için belediye başkanımız Kazım Kurt'a, müdürlerine, şeflerine, başta Hatice'm, Onur'um, Canselim'e çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki Eskişehir'deyim, iyi ki Odunpazarı Belediyesi'ndeyim. Kendimi çok şanslı görüyorum.
Odunpazarı Belediyesi Evde Banyo ve Kişisel Bakım Hizmeti olaraktan iki bin on sekizden bu yana hasta, yaşlı ve engelli vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Herhangi bir gelir kriteri ve yaş sınırı aranmaksızın başvuru yaptırdıkları takdirde kendilerine hizmet vermek üzere başvurularını alıyoruz. Başvuru sürecimiz şu şekilde oluyor. Odunpazarı Belediyesi Halk Masası ya da mahallelerimizde bulunan halk merkezlerine başvurularını yapabilirler. Türkiye'nin her ilinde olmadığını biliyoruz. Şöyle ki çok maliyetli bir işlem. Botu zaten özellikle bakteriyel olması sebebiyle maliyetli de olduğu için Türkiye'nin her yerinde yok. Bu konuda Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt'a masraftan kaçınmadığı, hasta, yaşlı ve engelli vatandaşlarımızı mağdur etmediği için teşekkür ediyoruz.